Kasımpaşa üç, Galatasaray üç. Galatasaraylı oyuncuların puanlaması. Muslera yedi üç gole rağmen iyi bir maç çıkarttı. yedi. Savunma attı. Frankowski beş, Sanchez yedi, Abdülkerim beş, ErenElmali beş. Orta sahaya geçelim. Lemina yedi, Torreira beş. Hücum attı. BarisAlper beş, Gabriel Sara altı, Sallai beş, Osimhen yedi. Oyuna sonradan giren isimler Ahmet Kutucu, Cuesta, KaanAyhan, Mertens, Yusuf Demir. Puan veremiyorum. Sizlerin puanlamasını merak ediyorum. Kasımpaşa üç, Galatasaray üç. Galatasaraylı oyuncuların puanlaması. Muslera yedi üç gole rağmen iyi bir maç çıkarttı. yedi. Savunma attı. Frankowski beş, Sanchez yedi, Abdülkerim beş, ErenElmali beş. Orta sahaya geçelim. Lemina yedi, Torreira beş. Hücum attı. BarisAlper beş, Gabriel Sara altı, Sallai beş, Osimhen yedi. Oyuna sonradan giren isimler Ahmet Kutucu, Cuesta, KaanAyhan, Mertens, Yusuf Demir. Puan veremiyorum. Sizlerin puanlamasını merak ediyorum.